Seni anlatmak o kadar zor ki. Ah, seni nasıl anlatsam ki? Seni bulmak ne güzelmiş. Beni kusurlarımla seven, eksiğimi tamamlayıp öven, yepyeni beyaz bir sayfa açan, her şeyi benimle paylaşan, soframdaki bir dilim ekmeğim, bardakta su, fincanda kahvemsin. Kalbimi ayaklandıran ihtilalsin. Kalemin sesi mavi mürekkebi, şiirleri yaşatan sebebimsin. Seni anlatmak o kadar zor ki. Dünyanın en güzel melodisi, kulaklarıma fısıldayan ritimsin. Hayatımdaki en güzel tablo, albümdeki en güzel resimsin. Düetlerdeki en güzel ses, dudaklara akan ılık nefes, gözleri kamaştıran ışığımsın. Sonunda senin olmak ne güzelmiş. Sokak sokak, cadde cadde aradığım tek şehir, vazgeçilmezim, ülkemsin.